Açıklamak mı? Neyi açıklayacaksınız siz? Beni ne duruma düşürdüğünüzü mü? Tutarsızlığınızı mı? Yoksa nasıl yalan söylediğinizi mi? Niyetinizi en başta söyleseydiniz ben de ona göre davranırdım.
Ben böyle olsun istemedim. Benim niyetim asla bu değildi.
Öyle mi? Neydi sizin niyetiniz?
O an öyle icap etti. Nedenini sormayın lütfen. Ama her şey bitti. Soner dün akşam tutuklandı. Her şey sona erdi.
Hiç şaşırmadım. Ama bu sizin probleminiz. Müstakbel kocanızı hapisten çıkarmamı istemeyeceksiniz sanırım. Konuşma bitmiştir. Çıkabilirsiniz. Bu saatten sonra sizden ricam özel hayatınızı kızıma yansıtmayın. Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Özel hayatına, işine yansıtma dedikçe sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Kızmak da haklı tabii. Beni Melek'le tehdit etti. Meleği sizi korumak için kabul ettim diyemem ki.
Hicran abla ben geldim.
Hoş geldin Meleğim.
Yine üzgünsün sen.
Yo, üzgün değilim. Öyle dalmışım. Ee, bitti mi dersiniz?
Nefes alacakmışız.
Nefes mi?
Teneffüs Hicran abla, teneffüs.